Conax soda makinesini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda soda ve aromalı gazlı içeceklerinizi kendi evinizde nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Soda makinenizi düz bir zemine koyun. Soda makinenizin arka kapağını açarak alüminyum silindirin sağlam bir şekilde yerine oturmuş olduğundan emin olun. Artık soda yapmaya hazırsınız. Paket içeriğinde bulunan pet şişenin su seviyesi çizgisine kadar içme suyu doldurun. En iyi sonuçları elde etmek için soğuk su kullanmalısınız. Pet şişeyi makinenin ön yüzünde bulunan yuvaya yerleştirin. Gaz düğmesine kısa aralıklarla gazlandırma sesi yükselene kadar 3 defa basın. Yüksek desibelli 3 gazlandırma işlemi normal sertlikte soda elde etmeniz için yeterlidir. İlave gazlandırma işlemleri sodanın daha sert bir içime sahip olmasını sağlar. Pet şişeyi kendinize doğru çekerek fazla gazın tahliye edilmesini sağlayın. Pet şişenizi çevirerek çıkarın. Ve işte sodanız hazır. Sade sodanızın tadını çıkarabilir ya da 8 farklı aromamızı kullanarak farklı gazlı içecekler elde edebilirsiniz. Pet şişenin içerisinde hazır olan sade sodanızın üzerine aroma seviyesine kadar konsantre şurup ilave edin. Kapağını kapatarak pet şişeyi hafifçe sallayın. Conax Soda. İçeceğinizi kendiniz yapın.